E, açıkçası olayın e, çok vahim yönleri var. Her şeyden önce e, ırkçı saiklerle yapıldığı anlaşılan bir saldırı sonrasında ortalığı P K K destekçilerinin yakıp yıkması aslında bu terör örgütünün sadece küçük bir parçasının veya reaksiyonun bile ne kadar yıkıcı olduğunu e, gösterdi Fransa'ya ve Fransız halkına. Bu birinci boyutu belki de. İkincisi e, bu saldırılar aslında sadece Fransa'ya değil, e, diğer P K K'ya destekçi olarak e, yardımcı olan bütün Avrupa devletleri için de bir alarm niteliğinde. Çünkü terör örgütü kendileriyle ilişkili olsun olmasın herhangi bir şekilde sokaklara çıkıp bu tarzda yakıcı yıkıcı eylemlerini geçmişte Türkiye'de denildikleri gibi.
Böyle bir potansiyel görüyor musunuz? Bu soruyu yöneltmeyi düşünüyordum ben size. Bu değerlendirme yapılıyor olayların ardından.
Evet.
Böyle bir potansiyel var mıdır?
Ee,
Avrupa'daki başka ülkelere yayılma potansiyelini görüyor musunuz siz de?
açıkçası şunu biliyoruz geçmişte Türkiye'nin düzenlemiş olduğu terör operasyonlarında veya e, farklı gerekçelerle P K K Türkiye içinde de ortalığı yakıp yıkma politikası içine girmişti, vandalizm içine girmişti ve Avrupa'da da zaman zaman Türk temsilciliklerine bu tarz e, provokatif terörist saldırıların olduğunu biliyoruz. Şimdi bu olaydan sonra e, çeşitli ülkelerdeki Fransız büyükelçiliklerinde e, toplanan kalabalıkları, terör destekçilerine ve bunların e, bazılarında özellikle şiddet eylemlerini dikkate aldığımızda bu potansiyel kesinlikle var. Belki de bu olayların gidişatı gösterecektir. Ama her şeyden önce Fransa'da e, şimdi böyle bir merkeze saldırı düzenlenmesi ve akabinde bu öldürülen kişilerin terör örgütüyle iltisaklı olduğunun ortaya çıkması bir kere Fransa'yı değil yerine bir kez daha ofsayta düşürdü. İkincisi, terör örgütünün yandaşlarının bu tarzda reaksiyon göstermeleri sadece Fransız devleti nezdinde değil, özellikle Fransız halkı nezdinde de e, durumlarının, politikalarının sorgulanmasını beraberinde getirebilir ki şu ana kadar yaşanan o şiddet eylemleri, gösteriler veya yakıp yıkmalar bir şekilde Fransız halkında ciddi bir karşılık buluyor. Dolayısıyla e, sadece ırkçı veya e, aşırı sağ kesimler değil, normal sıradan e, meselelerle, politik meselelerle ilgilenmeyen Fransız kesimde bile e, terör örgütünün yıkıcılığına ilişkin bir farkındalık ortaya çıkarmıştır diye düşünüyorum ki bu olayların devam etmesi halinde bu farkındalığın giderek artması ve belki de Fransız kamuoyunun kendi devletini sorgulaması ve bu anlamda karar vericilerine baskı yapması sonucunda ortaya çıkarabilir. Dolayısıyla bu e, terör eylemleri bir anlamda kendiliğinden ortaya çıkan, hatta söylemeye baktığımızda bir şekilde dolaylı veya doğrudan da olsa Türkiye'yi ilişkilendirmeye çalışan e, suçlamalara rağmen kendi bizzat kendi oluşturdukları şiddet sarmalı ve bu şiddet sarmalı sonucunda ortaya çıkardıkları vandalizm e, bizim e, tanıdığımız bir şey. İlk defa karşı karşıya kaldığımız bir şey değil. Hatta şaşırdığımız bir olgu da değil. Ama bunun Fransa'da Paris sokaklarında gösterilmiş olması e, başta Fransa olmak üzere bütün Avrupa devletlerine aslında bir uyarı niteliğinde terör örgütü her an herhangi bir yerde herhangi bir gerekçe olmaksızın eyleme geçebilir.
Şimdi Avrupa e, geneline yayılma potansiyelinden söz ettiniz. Siz de bunun altını çizdiniz ve diğer bir vurgunuzla Fransa halkının, e, Paris halkının bu olayları nasıl izleyeceği, bu olaylardan ne sonuç çıkaracağı, ne reaksiyon vereceğiydi. Noel arifesinde Paris gibi bir şehrin sokaklarını e, savaş alanına çeviren bir terör örgütü söz konusu. Burada verilecek reaksiyon Fransa'yı bir adım atmaya e, zorlar mı? Fransa özelinde konuşursak Fransa böyle bir muhasebeyle karşı karşıya kalır mı, ne dersiniz?
E, açıkçası kısa vadede böyle bir muhasebe içine gireceklerini düşünmüyorum. E, çünkü bir şekilde olayları kontamine edebileceklerini ve e, kendi bölgesel e, çıkarları çerçevesinde P K K'dan faydalanmaya çalışacak, çalışma süreçlerinin devam edeceğini öngörebiliriz. Ama olayların kontrol dışına çıkması halinde ki e, Fransızların bazıları mesela şu örneği veriyor. Geçtiğimiz senelerde radikallerin eylemleri sonucunda yüzden fazla kişinin öldürüldüğü eylemde bile bu tarzda bir yıkıcılık olmadı. Tam tersine anma gösterisi gerçekleştirdi. Bu şiddeti anlamaya çalışan insanlar e, var ve bu şiddetin dozunu artırması halinde ve Fransız devletinin istihbaratının, güvenlik güçlerinin kontrol altına alamaması durumunda işte o zaman Fransız devletinin en azından Fransa'daki P K K ve yandaşlarına ilişkin bazı kısıtlayıcı tedbirler almaya başlaması söz konusu olabilir. Terör örgütü kendilerine uzak durdukça maalesef e, farklı ülkelerde bu tarz destekleri veriyorlar ki T R T'nin de Anadolu Ajansı beraber ortaya çıkardığı fabrika belgeselinde ortaya koyulduğu gibi e, Fransa bunu Suriye'de çok net bir şekilde e, yaptı.
Hı hı. Evet.
Lafarge üzerinden, farklı istihbarat üzerinden e, DAEŞ ve P K K'ya yardımları yaptı. E, Zeytin Dalı Harekatı'ndan biliyoruz ki teröristlerin e, düzenlemiş olduğu, hazırlamış olduğu sığınaklar, koruganlar veyahut e, tünellerin e, oradan alınan çimentolarla e, inşa edildiği ortaya çıktı. Ve yine zaman zaman sahada da e, bu Fransız istihbarat ve güvenlik örgütlerinin terör örgütleriyle ilişkisi konuşulmakta. Dolayısıyla belki Fransa'daki eylemlerine bazı kısıtlamalar getirebilir, manevra alanını daraltmaya çalışabilir. Zaten terör örgütü yandaşlarının bir kaygısı da şu oldu. Yani o anlık öfke veya vandalizm olarak ortaya çıkan eylemleri Fransızlar bizim etkimizi daraltabilir kaygısıyla durdurmaya çalışıyorlar. Yani eylemin terör eylemi olduğu için veya şiddet eylemi olduğu için değil, Fransızlardan gelecek reaksiyondan çekindikleri için böyle bir şey içine girer. Bu da aslında terör örgütüyle işbirliği yapan veya iş tutan devletlerin kaçınılmaz bir sonu olarak.